Herkese merhaba arkadaşlar. Bu seferle Minecraft'ta Bedwars oynayacağız. İlk olarak videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar yanımızda Kaan var. Hoş geldin Kaan.
Şahin.
Arkadaşlar bugün efsane bir şey yapacağız ve ejderhaları çıkaracağız. Haberiniz olsun. O yüzden Kaan'la farklı takımlara girdik. Arkadaşlar bu arada kılıçtan önce fırın basacağız. Önceliğimiz fırın yani, haberiniz olsun. Çünkü ejderhaları bekleyeceksek bayağı bir paraya falan ihtiyacımız var. Ya o yüzden önce fırını basacağız.
Şahin, Şahin mavi kırmızıya gidiyor.
Ne?
Mavi kırmızıya gidiyor. Mavi.
Çok iyi kanka, ben geleceğim şimdi sana dediğim gibi. Hemen şuradan biraz daha blok alayım. Geliyorum yani sonra. Ben şu pembeyi bir kırayım. Kanka sen dikkatli ol, risk falan alma. Benim yanımda pembe var. Ben sana gelirsem o pembe bana gelir. Kaan ben yan adama vardım. Ölemem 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 ölemem. Kaan ya. Oh tamam öldürdüm. Bir an öldüm sandım ha. Kapa dedi arkadaş. Kanka oğlum sol alttan yazsana, ejderhaları ejderha çıkartmak isteyen var mı yazsana. Yaz kanka sen. Kanka ben şu adamı bir kırayım. Halledeyim, rahatlayacağım ya. Oğlum adam oyundan mı çıktı? Niye şey de. Hayır saklanmış ya. Kan saklanmış. Yukarıdan gitmem gerekiyordu. Of abi ben nasıl bir mutluluk yaptım ya. Kan bu çok kötü.
Çok fazla büyük harf kullanıyorsun. Hadi be. Yazamadım, o kadar yazmıştım. Büyük harf yazmış.
Ne oldu sana? Yanlış mı yazdı? Ha bir daha söyle.
Çok fazla büyük harf kullanıyorsun yazmış. Büyük ihtimalle bu koruması.
Yazık. Evet büyük harf yazınca yani dikkat çekmesini istemiyor her şeyin yanında da. Oğlum var ya az önce öyle bir saçma öldürdü ki adam beni. Aa adam aşağı düştü lan. <laughs> Oğlum biz yarım saattir pembeyle birbirimizi öldüremiyoruz. Saçma sapan ölüyoruz ha. Allah. Adam ne olursa olsun gelmemeli buraya. Oğlum bak hop tamam.
Maviye gidiyorum ben.
Tamam Kan. Oğlum ben bu pembeyi kırarım lan. Kaan ben pembeyi kırdım ama bak dikkatli ol, maviye gideceğim derken ölme. Kırılma daha doğrusu. Ölsen bir şey olmaz da kırılma. Abi oh, ha tamam öldürdüm Kaan ben pembeyi.
Yani sol alta bak, sol alta bak.
Kaan bakıyorum.
Kırmızı da kırpmış. Tam çay sıkıntı yok. Kırmızı da kırpmış.
Evet kanka ben yeşile gidiyorum şu anda. Son yani bizim haricimizde son kalan kişiyi kırmaya gidiyorum.
Aa, kırmızı öldürdü beni yalnız.
Kaan öldürmen lazım.
Sıkıntı yok.
Senin onu yenmen lazım.
Blaze var aramızda.
Ben son kalan adama gidiyorum şu anda. Ben son kalan adama gidiyorum. Sana yardıma gelemem şu anda. Oğlum yeşil elmas kazma almış lan. Hop Kaan. Kırıyorum. Aha. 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 Hop tamam ya öldürdüm de. Oğlum adam hiç vuramadı bile adam gibi. Kırdım Kaan ben bunu. Hop tamamdır Kaan. Harbi harbi kırdım. Kaan adam da olsun. GG. Tamam öldürürüm ben bunu.
Ben kırmızı bana geliyor.
Şöyle. Kaan yapma oğlum. Yapma. Kaan aa, sen sarısın. Ana oğlum dolaşa dolaşa senin yanına gelmişim.
Tamam gel kanka.
Geliyorum kanka da blok yeter mi bilmiyorum. Kaan azıcık bloğum kaldı. Hadi lan.
Adam nereye gitti ya?
Oğlum bilmiyorum. Senin yanında değilse bana gidiyordur.
Yo yo, bu base'deydi. Benim olduğum base'de. Ha, gördüm gördüm.
Nerede?
Mavinin base'inde. Sen neredesin?
Mavinin base'inde mi? Ben senin yan base'indeyim.
Evet.
Onu öldürmek lazım Kaan ya.
Aa, hayır. Burası Hypixel değil.
Kaan öldün mü? Öldüm.
Evet.
Geliyorum neyse, ben sana yardıma geliyorum. Bana gitmesinden korkuyorum en çok. Şu anda mavinin base'inde mi?
Yani gitmez gitmez. Şu anda adamın hedefi benim zaten.
Tamam tamam iyi. Böylese daha iyi oğlum. <laughs> Bana gelmesin. <laughs> Sana gelsin bana gelmesin kanka. Kanka sen de al. Sen git. Aha. Kaan adam team olmayından şerefsizler yazacak da. Yapacak bir şey yok kanka, team olacağız. Risk alamayız şu anda. Kanka bloğum az. Ölmek istemiyorum. İnşallah blok azlığından ölmem ha. Kaan. Azıcık blok kaldı. Hop. Kaan. Allah. Kaan. Sen kırılırsın ha böyle giderse. Kaan sen kırılırsın böyle giderse. Ben senin base'ine gideyim de. Hatta bir okyay mı alsam ki ya? Kaan ben bir okyay alayım ya sana. Bir saniye, sana değil de bana da yani.
Adam aynı. Oğlum adamın tam yanına çıktım dedim. Adam şey yaptı. Atladı. Adam base'e geldi.
Gördüm gördüm. Kaan kırılmamalısın. Sen aşağı düşüp ölürsün filan şimdi. Ağlarım ben ondan sonra. Kaan ben şu dikkatli bir şekilde çıkıyorum da oradan benim base'e de geçebilir. Gerçi benim base daha 10 base uzakta. Benim base çok uzakta. Ben dolana dolana geldim. Kaan gel kanka, çık yukarı. Ben ölürsem 10 dakika içinde tekrar buraya gelirim. Ama sen ölürsen tık diye burada doğacağın için senin ölmen daha mantıklı. Hop, Kaan ölüyorum. Kaan ölüyorum. Kaan ölüyorum. Kaan. Kaan öldüm. Oo Kaan. Kaan. Oh tamam, öldürdüm kanka.
Zahit şu anda.
Kaan kanka elmasları topla.
Al altı defa yapalım.
Elmasları topla, fırın bas. Ben de aynı yapacağım. Eyvallah adamsın. Elmasları topla, fırın bas da ben de şu anda ok yay var. Bunu niçin kullanabilirim ki? Of Kaan var ya, şu anda sana arkadan yapıştırmayı çok istiyorum biliyor musun?
Ben de basayım. Şu an FPS'im müthiş benim ya.
Benim 60.
Benim 500'lere çıktı.
Ama yere baktığım için 60. Şöyle savaşırken 40'a falan iniyor. Kaan ben fırını şu anda 2 yaptım kanka. Aman 3 yaptım pardon. Oha oğlum zümrüt çıkıyor lan artık fırınımdan. Efsane oldu ha. Kaan ben bir tane daha fırına gittiğim zaman fırınım full olacak kanka. Hemen arkadaşlar bir elmasa daha gittim.
Sen şimdi sen bas.
Kaan ben fullledim her şeyimi.
Ben de fulledim.
Tamam oğlum daha ne yapacağız? Ortayı falan kule yapalım ya. Arkadaşlar biz Kaan'la kararlaştırdık.
En üste çıkma yani.
En yukarıya cam yapacağız. Böyle camdan kule olmayacak. Kaan ben en yukarı çıktım. Kaan iki kat şöyle aşağı iniyorum kanka. Onda da bir şey falan koyarsak diye ki koymayız da. Onun haricinde arkadaşlar şöyle camla kaplayacağız biz burayı. Ejderhaya falan buradan da vurabiliriz veya buradan düşüp aşağıdan falan da vurabiliriz. Yani değişir. Ama yine de bu üstü gerekli arkadaşlar ya. İnşallah işe yarar. Kaan dedi ben böyle yapınca daha geçen sefer daha iyi savaştım dedi. O yüzden böyle yapacağız. Kanka sen şu anda ne yapıyorsun? Base'leri mi dolaşıyorsun?
Evet.
Tamam. Kaan bak bence bir şey değil mi? Şu anda o tür şeyleri boşla. Yani eğer fırını fullediysen en son dolaşalım, tek seferde bütün parayı alırız.
Tam ortaya geleyim.
Tamam ortaya gel kanka sen. Kapla oğlum, ben de biraz neyse FPS düşüklüğü değil de sanki böyle yaptığım mouse hareketleri geç geliyor gibi hissediyorum. Çok gıcık. Hakikaten çok gıcık. Şimdi şuradan nasıl ineceğiz ki? Kaan merdivenle mi daha hızlı çıkıyorsun, suyla mı?
Suyla.
Suyla.
Aslında hemen hemen eşit gibi ama suyla daha az diye biliyorum.
O zaman suyla çıkalım kanka. Ben şuraya bir tane su dökeceğim. Hızlı hızlı çıkarız. Arkadaşlar bu arada biz de şöyle de etrafı genişletelim de ejderha aşağı falan atar. Yani bu bloktan tutunabilmek için değil mi Kaan? Kaan kanka sen genişletecek misin şu anda etrafı?
Dur ben sonu ya para toplayıp geliyorum hemen. Bayağı
Tamam kanka. Arkadaşlar ben burayı bayağı bir kapladım. Hatta şu şekilde bitireyim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Ben bu köşeyi sırf böyle genişlettim bayağı bir. Buradan filan şöyle ejderha bizi atıp böyle fırlatırsa buraya tutunuruz. Bu amaçla yaptım. Şu an 4 köşede yapacağız bunu. 4 kenara da daha doğrusu. Şu yukarıdaki cam şeyini de büyük ihtimal büyütürüz.
yani
Arkadaşlar şöyle hızlıca son merdiveni de koyalım. Allah Kaan ölüyordum. Merdivenlerimizi döşedik arkadaşlar. Bir de ne olur ne olmaz diye su, yani suyla da çıkmak için bir yer yapabiliriz. Belli olmaz. Kaan sen ne yapıyorsun şu anda?
dolduruyorum buraları.
Helal helal. Ben de kendi birazcık daha blok alıp geleyim, ben de doldurayım. Arkadaşlar ben şöyle hızlıca bir sınır çizdim. Ben bu araları sırf blokla doldurayım, sonra geri gelirim. Ben burayı yaptım. Hatta ben şöyle iki blok daha genişlettirdim sınırı. O şekilde yaptım. Çünkü yaptıktan sonra baktım dar geldi. Daha da genişleteyim dedim. Çünkü sıkıntı falan olur. Kaan da şuraya başlamış da bitirmemiş. Burası da bitti arkadaşlar. Efsane ya. Zümrütler yakında 3 olacak. Ondan sonra da yaklaşık bir 20-25 sanırım 20 dakika sonra falan ejderhalar çıkar. Hemen şöyle gördüğünüz gibi dördüncü köşeyi de kenarı da doldurduk. Efsane oldu ya. Artık şu yukarısıyla ilgileniriz. Gördüğünüz gibi bir şöyle dört köşeyi de doldurduk. En çok ben çalışmışım. Orada kendi yünlerim var. Kaan'ın yünü en az da. Kaan da böyle elmasları falan base'leri topluyor. Şu anda da yukarıyı genişleteceğiz. Böyle yapacağız bakalım. Biraz genişletelim, sonra tekrardan döneriz. Yukarıyı da hallettik. Kaan orayı ne yaptın Kaan? Adam gibi oğlum. <laughs> Ya Kaan o kadar büyük yaparsan öyle olur.
Cam cam
Kaan geliyorum kanka senin base'ine. Artık adam gibi malzemeleri dağıtmanın vakti geldi. Artık Kaan her şeyin zamanı geldi. At Kaan bana bütün zümrütlerini. Okyay falan al ama.
al, al işte.
Okyayını aldın mı?
Aa, şey bana kılıç almadım da.
Al ben atayım sana. Al sana kılıç.
Bol. Ana ben ok almadım. Yayım yok benim. Okum var da yayım yok. Ve bitti yani şey. Ben ortaya gidiyorum kanka. Sen de artık ortaya gel artık son artık ne yapacaksan yap kanka. Veya ortaya gelme artık ne yaparsan yap. Ender Pearl'ünü falan çok dikkatli yerlere al kan. Atarsın acil durumda. Ben ortayı toplayayım. Oğlum hayvan gibi Ender Pearl çıkmış. Adam gibi cevap ver lan diyesin mi geldi?
Sen cam getir. <laughs> Şu an var ya stres oldum.
Tamam getiriyorum. Kaan ben yine ok almayı unuttum.
Tamamlanmadı bir yer.
9 tane daha Ender Pearl aldım ama yine ok almayı unuttum.
Ya,
Bekle geliyorum. Hakikaten cam aldım geliyorum.
yatağımız da kırıldı şu anda.
Kaan ben o değil de foto çekmedim ya.
O da sıkıntı. Tam fotoyu çek hemen.
O konuda çok da panik olma şey anında. Oğlum. Püf zıplama da alacaktım. Hii, Kaan yine ok almayı unuttum. <laughs> Kaan okum yok.
Hayır. Tamam stres olma 5 dakika var daha. 5 dakika var tamam.
Kaan foto çekeceğim oğlum daha. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 32 38 tane Ender Pearl'ümüz oldu. Şu anda Kaan onu bölüştüreceğim. Al Kaan şuradan 16'ya atıyorum. Arkadaşlar kişi başına tamı tamına 19 tane Ender Pearl'ümüz oldu. Base'in son halini de göstereyim. Bakın burada küçük bir şey var. Burası boş. Şuradan da Kaan'ın yaptığı yerde biraz büyük oldu ama sorun yok. Bir de gördüğünüz gibi aşağıya şöyle bloklarla kapladık ne olur ne olmaz diye. Bol bol da zıplama falan aldık. Fullendik. Marketten de her şeyimizi fullledik yani. Hatta ben demir falan attım. Bile bile bomba falan almadım. Ya Allah Kaan. Tamam. Gördüğünüz gibi aşağı düşünce de yaklaşık 4 kalbiniz gidiyor. Çok riskli değil. Ejderhalar da abi 3 dakika sonra çıkacak. Çok heyecanlı ya. Hakikaten çok heyecanlı arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Kaan her zamanki gibi 10 saniye içinde ölecek mi? Kaan ne olursa olsun ölme oğlum.
Öyle olamazsın.
Bak şu anda normalde troll yapardım. Şöyle kafana bir tane vurup aşağı atardım ama yapmayacağım. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0 kanka. Kanka ejderhalar çıktı, hazır ol. Ben aşağı indim. Gep Allah Kaan 4 kalbim. Kaan ejderhalar sana daldı lan. Oğlum Kaan çok yaklaşırlarsa kılıçla vur bak. Bak böyle böyle. Anlıyor musun? Hop. Hop. Hop Kaan hayvan gibi vurdum ben buna. Kaan Allah aşkına bak yukarıyı görüyorum. Ne olursa olsun ölme. Kılıçla falan vur. Ejderhaya vurursan sana yaklaşamıyor. Bak bana şu an hiç benim ejderha bir blok bile kıramadı derken hayvan gibi kırdı şu anda. Kaan ben bunun canını bayağı bir azalttım kanka. Kaan o arkadaşlar ölmesi lazım bu ejderhanın. Oğlum çok heyecanlı lan. Oyun seslerini kapattım bu arada. Yani bayağı bir kapalı benimki. Kaan senin ejderhanın canı bayağı bir azaldı da. Bu bana dalmıyor oğlum. Bu benden korkuyor hakikaten. <laughs> Hakikaten dalmıyor bu arada.
Oğlum
Aha Kaan daldı. Kaan bak vurmadığın zaman dalıyor kanka. Oğlum benim zıplamanın süresi gitmiş lan. Zıplama iş bu arada. Bol bol iş, zıplama hayat kurtarır kanka.
Kaan burada blok, burada burayı kırarsa aşağı düşerim.
Hayır.
Allah. Kaan uzaklaş birbirimizden. Ölecek gibi olursan at bir base'e Ender Pearl'la.
Aa, attım.
Tuttu mu? Oha Kaan.
Evet.
Oh helal. Kaan helal. Oh. Kaan. <laughs> Oğlum ölme ölme, Allah aşkına ölme bak, değişik değişik sesler çıkartıyorum öleceğini düşününce.
Hayır. Hayır. Hayır.
<laughs> Ya Kaan kendi ejderhamı vursam ne olur ki? Kaan oğlum bak ejder ölmüyor bak. <laughs> Kaan ejderhama vur bak, öyle kovalayamaz. Helal, tuttu tuttu o. Kaan! Kaan!
Hayır.
Kaan! Kaan!
Sen de mi öldün? Aa, ölmemişsin.
Şunlar niye twerk yapıyor lan?
Hah, şimdi geldi.
Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hakikaten birazcık da olsa Kaan yaşamayı başardı. Çok uğraştı. Ona özel bir like atsanız iyi olur. Bakın burada da atım var. YT Dadif yazıyor. Kim hiç reklam oluyor gibi gelmişti başta ama hiç kimse buradan bakıp YouTube'a falan bakmıyor yani. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Az yaşadık ama bir dahakine daha uzman yaparız. Mesela 6 kişi aynı anda ejderha çıkartsak arkadaşlar bu iş daha da uzar. Yani efsane olacak. Kaan oğlum şöyle kameraya bak. Umarım sevmişsinizdir. Kaan'la daha fazla video için ve bu tarz videolar için like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.